Ben bu konuyu araştıracağım Münevver Hanım.
Önce mahallede bir soruşturalım. Bu adam sinirlerimi alt üst etti. Huzurum kalmadı. Halil, bu adamın kim olduğunu, neyin peşinde olduğunu mutlaka öğrenmemiz lazım.
Siz hiç merak etmeyin Münevver Hanım. Bütün gününüz stres içinde geçmiş zaten. Lütfen biraz dinlenin. Ben buradayım.
Bugün uzun zamandan sonra Halil'le baş başa öyle güzel bir gün geçirdik ki. Sorma Suzan abla. Vallahi çok özlemişim.
Arada bir gerekir tabii.
Gerekmez mi? Her gün aynı. Sabah kalk, yok ortalığı topla, sofra kur, sofra kaldır. Yok çamaşır, bulaşık derken her gün bitti. Ya bir gün dedik böyle baş başa karı koca böyle hayatın tadını çıkaralım. Telefon gelinceye kadar her şey masal gibiydi. Ama durmuyor ki telefonu. Konağın derdi bitmiyor ki anacığım. Her gün bir olay, her dakika bir olay patlak veriyor.
Konağın önünde yabancı birini görünce hanımım tedirgin oldu tabii. Bütün gün perdenin arkasından dışarıyı seyretti.
Ah, desene bizimkine gene uyku yok. Bundan sonra konağın tarihini ikiye ayırıyorum. M, Ö, M, S. Milattan önce, milattan sonra. Yani Mine'den önce, Mine'den sonra.
Ay ilahi Ayfer. <laughs> Allah canını almasın seni. Sakın Münevver Hanım bunu duymasın ha, tamam mı?
İyi tamam Suzan abla sen de. Öf, boş bulundum.
Ayfer. Hadi gidelim hayatım.
Ay Suzan abla ellerine sağlık. Vallahi kahve çok makbule geçti.
Afiyet olsun.
Hadi kolay gelsin sana.
Kolay gelsin emektar.
Sağ ol. Hadi ben de sizi geçireyim.